Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir al sat stratejisiyle karşınızdayım. Bugün Türk Hava Yolları'nı açtım arkadaşlar. Bir saatlik grafikleri. Dediğim gibi yepyeni bir al sat stratejisi göstermeyi planlıyorum. Videoya başlamadan önce videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Onun dışında eğer videolar hoşunuza gidiyorsa günlük böyle taze trade stratejileri için kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok memnun olurum. Dilerseniz videoya geçelim hız kesmeden. İndikatörler bölümüne geldim arkadaşlar. Bu arada bu videoya özel olarak videoyu atlamadan izlemenizi rica ediyorum. Çünkü bu video biraz farklı olacak. Buraya Lux Algo yazıyorum. Hatta şöyle yazalım. Smart Money Concept. Bakın şu şekilde John Jebs diye yazıyormuş. Lux Algo bayağı da bir hacimli bir indikatör. Gördüğünüz gibi 24.700 adet favorilere ekleyen kişi olmuş. Buna bir kere tıkladım arkadaşlar. Bu indikatör, şöyle sonlara doğru gelelim. Yorumlarda yine bir arkadaşımızın incelememi istediği bir indikatördü. Benim de aklımdaydı zaten. İyi oldu. Notlarımı almışım. Bugün ne çekeyim diye düşünürken bir baktım. Notlarımda bunu gördüm. Bunu çekmeye karar verdim. Bu indikatör nedir arkadaşlar? Marketteki belirli price action noktalarını bizlere gösteriyor. Mesela bu mavi olan ve bu kırmızı olan kutular bizler için order blokları gösteriyor. Eğer order bloklar hakkında daha detaylı bilgi isterseniz order bloklarla ilgili bir video yapmıştım. Tam açıklamıyorum, nasıl kullanmamız gerektiğini anlatıyorum. Bu videoda da az bir şey bahsedeceğim order bloklardan. Ancak bugünkü stratejimizde order blokları pek kullanmayacağız. Şimdi bu order blok noktaları, yani fiyatların açıkçası ne denir? Buralar birikim dağıtım noktalarıdır arkadaşlar. Yani muhtemel destek direnç noktaları olarak düşünebiliriz. Bakın indikatörün üzerinde bir de bu şekilde destek noktaları var. Ve direnç noktalarını da çiziyor. Ayrıca şu şekilde yazılar görüyoruz. Daha farklı bir yere alalım. Mesela burada CHoCH yazıyor, BOS yazıyor, CHoCH yazıyor. Mesela burada BOS yazıyor. Bunlar neyi ifade ediyor? Dostlar, mesela bir CHoCH yukarı doğru kırıldığında fiyatın yukarı doğru gitmesini, yine CHoCH aşağı doğru kırıldığında fiyatın aşağı doğru gitmesini bekleriz. Bakın şu şekilde. BOS'lar da aynı mantık. Hani ben bunu basit olarak anlatayım. Çok price action'a girmeyelim. Bunların farklı farklı teorileri vesaire var. Onun dışında ben size indikatörün ayarlarını göstereyim. Nasıl kullanmamız gerektiğini detaylı olarak anlatacağım. Bakalım şimdi burada girdiler bölümünden Show Internal Structure açık kalacak arkadaşlar. Swing Structure'ı kapatıyorum. Bakın bunu da kapattım.
Hatta swing açık kalabilir. Bunu da kapattım. Bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Otomatik threshold'u da kapatıyorum. Ve tamam dedim. Şimdi karşımızda bu şekilde bir yapı. Order blokları vesaire kapatmış olduk. Swing yapıları da açık bıraktık. Swinglerde şunlar arkadaşlar destek direnç bölgeleri. Onun dışında biz bu sisteme bir indikatör daha entegre edeceğiz. O da Market Bias yazdığınızda bakın şu indikatör Profesör X tarafından tasarlanmış 499 adet favorilere alma oranı olan bu indikatöre bir kere tıkladım. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bu bildiğiniz hareketli ortalama gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Eğer bu indikatörün altında çoçlar aşağı doğru kırılırsa bizim için bir al sat sinyali olacak. Yani bir short işlem fırsatı. Kripto paralar veya stokta kullananlar için, yani Forex'te kullananlar için. Ayrıca Viop tarafında da bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında bakalım, eğer çizgi yeşilken ve fiyatlar da bunun üzerindeyken kırılımlarda yukarı doğru, yani long işlem açabileceğiz. Yani satın alma işlemi yapacağız. Bunun ayarlarını şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Periyodunu 60 yapıyorum. Burayı 10 yapıyorum. Burası da 7 olarak kalacak. Bu ayarlar da bizler için önemli. Stil kısmından kapatabiliriz. Açıkta kalabilir. Hadi kapatalım. Burası açık kalacak. Bu zaten bizim ana çizgimiz. Ardından tamam dedim. Şimdi şu şekilde tabii birazcık geriye gidelim. Bakın aşağı gönderdim. Nasıl başardıysam. CTRL Z yaparak geri alıyorum oradan. Onu ilk başlarda TradingView kullanmaya başlarken böyle yanlışlıkla aşağı gönderince bir türlü düzeltemiyordum. İndikatörleri falan kapatıyordum. Hatta şimdi göndermeye çalışıyorum ama gönderemiyorum. Bakın <laughs> istediğinizi yapamazsınız onu arkadaşlar. Onun için ayrı bir beceriye sahip olmanız gerekir. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız dedik. Şu şekilde. Örneğin şurada kuvvetli bir yükseliş trendi var. Buradan bakalım. <clears throat> Şu an bir saatlik grafiklerdeyiz arkadaşlar. Fiyat, bu bizim hareketli ortalamamız. Bunun üzerine çıktığı zaman bakın şu şekilde fiyatın üzerinde yazılar görmeye başladığımızda, yani mesela BOS yazıyor, CHoCH yazıyor ve bu yazı yukarı doğru kırıldığında biz işleme gireceğiz arkadaşlar. Ayrıca bakın ta geçmişten gelen bir BOS bölgesi de varmış burada. Buradan long işleme gireceğiz. Bundan sonra kar alma noktamız, hedefimiz neyse, ne kadar kar bizi tatmin ediyorsa, bu kar alma veya stop noktalarında şöyle şöyle yapılabilir diyorum ama bunlar kesin kaide içermiyor arkadaşlar. Bunlar sizin trade anlayışınıza, risk yönetiminize bağlı. Çünkü bir saatlik grafiklerde farklı olur. 15 dakikalıkta farklı olur.
Mesela diyelim burada yukarı doğru kırılımda işleme girdiğimizi düşünelim. Bakın şurada geliyor kırılım. Ben stopumu nereye koyarım? Şuralara falan koyarım arkadaşlar. Yani %3,5 diyor. Şöyle bir yatay çizgi. Ben buraya niye koyuyorum? Çünkü bakın ben burada işleme gireceğim için en sonki market dibinin, yani burasını dip olarak kabul ediyorum, bir tık altına koyuyorum. Niye? Şunu düşünüyorum. Bu noktada bir destek seviyesi olabilir. Fiyat tekrardan buraya gelip burayı bir test edip ardından yükselebilir. Bunu düşünüyorum. Ona göre bir tık altına niye koyuyorum? Bazen fitil atabiliyor arkadaşlar. Hatta bir tık daha şöyle altına koysak daha iyi olur. Fitilde durduk yere stop olmayalım. Yani biz stop ediyor, sonrasında bu şekilde yükseliyor. İşte içimizde kalıyor sonra. O yüzden böyle birazcık aşağısına koyuyorum. Ancak stop kırılacak gibi olduğunda asla stopumu bozmuyorum. Stopu bozmamak çok önemli. Stopunuzu asla bozmayın arkadaşlar. İşleme girerken belli olsun stopunuz ve hadi buradan döndü, buradan dönecek diye asla ve asla kesinlikle bunu yapmayın. Stopunuzu asla bozmayın. Stop olacaksanız stop olun. Bu şekilde devam ediyor. Bir de short işleme örnek gösterelim. Mesela fiyat şu şekilde aşağı doğru inmeye başladı hareketli ortalamamızın altına. Bakalım bak mesela burada da var. Bir CHoCH yazıyor bakın. Kırıldığında aşağı doğru yönünü veriyor. Burası kırıldığında yine aşağı doğru yönünü veriyor. Yine bu nokta kırıldığında aşağı doğru yönünü veriyor. Şimdi bir saatlik grafiklerde 15 dakikalıkta çalışır mı? Evet arkadaşlar, 15 dakikalıkta da çalışır. Şöyle yapalım. Bakın mesela şu noktada. CHoCH yazmış, kırıldıktan sonra bir miktar yönünü yukarı vermiş yine. Burada CHoCH yazmış, aşağı doğru kırılmış ama çok düşmemiş. Neredeyse hiç düşmemiş. Niçin? Çünkü hareketli ortalamanın altında değiliz arkadaşlar. Ancak bakın buradaki CHoCH'ta hareketli ortalamanın altına doğru inmeye başlamış fiyat ve şu şekilde muazzam bir düşüş gelmeye başlamış ardından. Yine şu noktaya baktığımda BOS yazıyor. Hareketli ortalamanın üstünde ve yeşil bölgedeyim. Buradan işleme gene girebilirim. Dediğim gibi bakın buradan işleme girdiğimde %1'lere yakın kar bırakıyor. Ancak dediğim gibi ya kaldıraçlı kullananlar için yine güzel karlar. Ama oradan yakalayamadığımız karı bakın buradaki kırılımda short işlemden çok güzel bir şekilde yakalayabiliyoruz. Onun dışında mesela şöyle bir şey yapalım. 15 dakikalık grafiklerdeyiz. Bu arada bunu 1 dakikalık grafiklerde dahi kullanabilirsiniz. Bilgisayardan bildirim geliyor. Sesini kıstım ama inşallah size gelmiyordur. Mesela şuraya alalım şöyle. Hani canlı işlem göster hocam diyenler için. Bakalım burası çok iyi bir bölge olmadı ama şöyle ufaktan başlatalım. Ya uzun süreceği için bunlar videolarda arkadaşlar. Sizin canınızı sıkmamak adına. Hatta ben bunu nasıl yapayım biliyor musun? Şöyle tek tek elimle geçeyim.
Mesela kırmızı çizginin altındayım. Heh, tam istediğim yerde. Bir çoç mu geldi? Bakın şu şekilde. Özür dilerim, sesim gitmeye başladı. Bakın buradan short işleme giriyorum arkadaşlar. Short'a girdim. Stopumu da şurası olarak belirledim. Bakın ne dedim? En yüksek swing bölgenin bir tek üstüne şuraya koyuyorum. Bakın buraya gelirse stop olacağım. Devam ettirmeye çalışıyorum. Evet. Bakın devam ettim, devam ettim. Şimdi fiyat buralara gelmeye başladı. Ben bakıyorum burada bir BOS bölgesi var. Yani artık bu noktadan fiyatın tepki alma olasılığı var. 15 dakikalık grafiklerdeyim. Benim risk ödül oranıma göre bakıyorum şöyle %1 gibi karlar benim için yeterli. Karımı alıp ben burada çekilebilirim. Ya da girdiğim bölgeye stopumu koyabilirim. Girdiğim bölgeye koydum. Artık stopum patlasa dahi, bakın stopum patlasa dahi zarar etmeyeceğim. Bu şekilde yaptığımı düşünelim. Şöyle devam ettirelim. Şöyle. Bakın stopum patlamış oldu. Ha, ben ne yapmıştım? Burada karımı aldıysam biraz kârdayım. Ancak stopum patladığı için bakın yukarıya doğru çıkmaya başladı. Devam ettiriyorum. Allah çok geçtik ya. Bakın. Neyse çok geçmiş olduk ama şuradaki çoç bölgesi. İşte geri sarma modunda böyle sıkıntılar olabiliyor. Şuradaki çoç bölgesi aşağı doğru kırıldığında ben ne yapacaktım? Buradan fiyat aşağı iniyor mu inmiyor mu bakacaktım. Bakın şu kırmızıyı gördüm. Tam şu noktada işleme girecektim. Şunu kapatayım, kafamızı karıştırmasın. Tam bu noktada işleme girecektim. Stopumu da şuraya koyacaktım. Yani çok zor değil. Ardından tekrar buraya geldiğinde bakın önceden buradan döndü. Yine buradan dönme ihtimalini göze alarak burada girdiğim yere stopumu çekebilirdim. Ya da buradan direkt kar alabilirdim. Bakın devam ediyorum. Yani aşağı doğru da gidebilir. Zaten bakın şu bölge kırıldıktan sonra buradan bir kez tepki aldı ya. Burası bir kere daha kırıldıktan sonra bu fiyatın artık aşağı yönlü gidebileceğini düşünürüm. Diyelim ki ben burada hepsini satmadım. Karımı aldım. Biraz içeride bekledim. Ardından buranın aşağı doğru kırıldığını gördüm. Ne olmuş? Şuralara fitil gelmiş. Bakın. Burada işleme girmiştim. Stopumu buraya getirdim. Yani benim stopum patlasa dahi şöyle yapalım. Ben buradan %1.60'lar kar alacağım. Devam ediyorum. Bakın ne oldu? Fiyat geldi, tepki aldı, bir daha tepki aldı. Aşağı doğru yönünü vermeye devam ediyor. Ne yapıyorum? Stopumu getirip buradaki tepenin bir tık üzerine koyuyorum. Devam ediyorum. Hani bunu short işlemde anlatıyorum. Long işlemde de birebir aynı kurallar geçerlidir. Bakın bir kez daha tepki aldı. Bu bir tepkidir arkadaşlar. Ve bir BOS daha geldi, aşağı doğru kırıldı. Stop'umu bunun üstüne koyuyorum. Video uzuyor biliyorum ama bakın artık tepki almaya başladı. Buralardan ya yataya dönebilir ya da yukarı gidebilir. Veya yönünü aşağı vermeye de devam edebilir. Şöyle geçmişten bakalım. Geçmişte de bir şey görünmüyor. Aşağı doğru gidebilir. Tam emin değiliz. Bakın fitil attı. Bizim stopumuzu patlattı burada.
Yani şu şekilde %5 gibi bir kar almış olduk. Bu şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi şu geri oynatmayı kapatayım. Yani zaten repaint yapan bir durum yok gördüğünüz gibi. Repaint'ten korkmanıza da gerek yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike butonuna da basabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Ya aklınıza takılan herhangi bir konuda görüşünüzü bana iletebilirsiniz. Yorumların hepsini teker teker okuyorum arkadaşlar. Ayrıca açıklama kısmında benim Telegram adresim de var. Oraya da gelip oradan da bana ulaşabilirsiniz. Dilediğiniz gibi iyi günler dilerim. Dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.